Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Tailwind C S S nasıl kurulur onu anlatacağım. Başlayalım. Öncelikle Tailwind C S S'in ne olduğunu bilmiyorsanız Instagram'da bir post paylaştım. Buradan okuyup öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi tailwind C S S nokta com'a girip Get Started diyelim ve yükleme ile ilgili olan bölüme girelim. Buradan tailwind nokta C S S dosyasını indirmek için olan gerekli kodları alalım. Evet, şimdi, e, terminale girip bu kodu kopyalayalım. Ve şu an tailwind nokta C S S dosyası inecek. Çok az uzun sürebilir çünkü iki, ortalama iki yüz bin satırlık bir kod indiriyor. Evet, Tailwind C S S dosyası indi. Şimdi Tailwind config J S dosyasını indirmek için şu kodu alalım ve kopyalayalım. Ge-, gelip buraya yapıştıralım. Evet, Tailwind config J S ve Tailwind C S S dosyalarımız indi. Şimdi daha rahat kod yazabilmek için, e, buradan Tailwind C S S IntelliSense eklentisini indir-, indiriyoruz. Bu eklenti bize böyle otomatik tamamlamalar sağlayacak. Evet, gerekli indirmeleri yaptığımıza göre şimdi uygulamak için bir H T M L dosyası açalım. Ve buradan başlangıç kodunu yazdıktan sonra Tailwind C S S dosyasını buraya link etiketiyle ekleyelim. Evet, şimdi body'mize bir class verip buraya, e, bir arka plan verelim. Ve, e, az önceki dosyayı live server'da açtığımız zaman arka planın değiştiğini görüyoruz. Buradan mesela buna red verdiğimiz zaman yine değişiyor arka planımız. Evet, video burada bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz çok memnun olurum.